Kariyerini yönetemeyen insanlar dolayısıyla aslında zamanları ile ilgili sorun yaşayan insanlar. Bunun bazı örnekleri var. Şirketlerde özellikle yükselmeler yapılırken göz önünde olan insanların yükseltildiği biliniyor. Zamanı, günlük operasyonlara çok fazla zaman ayırmış olan insanlar kontrollerini kaybetmeye başlıyorlar. Dolayısıyla bu kontrolsüzlük şuna sebep oluyor. Sosyal hiçbir faaliyette yer alamıyorlar. Şimdi bir yönetici kendisine yakın bir insanı yükseltmek isteyecektir. Bundan daha doğal bir şey olamaz. Bu yağcılık değildir. Bu görünür olmaktır. Zamanınızı etkin şekilde eğer yönetemiyorsanız, dolayısıyla siz şirkette sadece operasyon yapan bir insansınızdır. E, kimse sizin farkınızda değildir. Çalışan bir insansınızdır. Üstelik de performansınız zaten böyle değerlendirilir. Yani zaten onu yapmak zorundasınızdır. Bundan dolayı performans, iyi performans gösterdiği için insanlar yükseltilmez. Bu yanlış bir algıdır. E, asıl olan şey şudur. Performansınız zaten iyi olmak zorundadır. Performansınız üstüne, üstüne çıkarak görünür ve ilişki konusunda kuvvetli olmak zorundasınızdır. Şirket içerisinde diplomatik ilişkileriniz ne, politik demiyorum, özellikle söylüyorum. Diplomatik ilişkileriniz ne kadar kuvvetliyse yükselme oranınız da o oranda yüksek olur.